Hepimiz o sıralardan geçtik, değil mi? Sınavlara girdik, ödevler yaptık, mezun olduk. Peki ama eğitimin bize anlatılan yüzünün arkasında bambaşka bir sistemin işlediğini hiç düşündünüz mü? Bugün hepimizin hayatının merkezinde olan bu yapının görünmeyen yüzünü, o kapalı kapıların ardına aralıyoruz. Şöyle bir durup düşünelim. Eğitim deyince aklınıza ne geliyor? Büyük ihtimalle okul, öğretmenler, ders kitapları ama inanın bu sadece buzdağının suyun üstünde kalan kısmı. Şimdi gelin o suyun altındaki devasa yapıya birlikte bakalım. Bakın, işin özü aslında bu iki fotoğrafta saklı. Solda hepimizin bildiği planlı, programlı, kuralları olan formal eğitim var. Okul yani. Ama sağdaki de bir o kadar, hatta belki daha da önemli informal eğitim. Annemizden öğrendiğimiz bir yemek tarifi, bir ustadan kaptığımız bir püf noktası, arkadaşlarla yaptığımız hararetli bir tartışma. Bunların hepsi hayatımızı belki de ders kitaplarından daha çok şekillendiren o plansız eğitim anlarıdır. İşte bu yüzden diyoruz ki eğitimin bir madalyon gibi iki yüzü var. Biri bize sürekli anlatılan vitrindeki yüzü, diğeri ise pek konuşulmayan arka planda işleyen o gizli yüzü. Bizim bugünkü analizimiz de tam olarak bu iki yüz arasında bir yolculuk olacak. O zaman hazırsanız önce işin bildiğimiz kısmından, yani bize anlatılan resmi hikayeden başlayalım. Okulun, eğitim sisteminin bize vaat ettikleri nelerdi? Bir hatırlayalım. İşte bunlar o meşhur, hepimizin duyduğu hedefler. Sistem bize diyor ki seni geliştireceğiz, potansiyelini ortaya çıkaracağız, sana iyi bir meslek kazandıracağız, topluma faydalı, bilinçli bir vatandaş olacaksın ve en önemlisi objektif düşünmeyi öğreneceksin. Kulağına kadar harika geliyor, değil mi? Peki, gerçekten hepsi bu kadar mı? Tamam, resmi hikayeyi bir kenara koyalım. Şimdi madalyonu çeviriyoruz ve işin asıl ilginç kısmına, yani o gizli gündeme, eğitimin pek de yüksek sesle konuşulmayan işlevlerine geliyoruz. İşte burası sizi gerçekten şaşırtabilir. Mesela okulun gelecekteki eşinizle tanışacağınız bir numaralı yer olabileceği hiç aklınıza gelir miydi? Ya da yıllarca uğraşıp aldığınız o diplomanın aslında ne bildiğinizden çok size toplumda bir statü etiketi yapıştırdığını, hatta daha da ilginci, okulun milyonlarca genci iş gücü piyasasından bir süreliğine çekerek gizli bir işsizlik önleme aracı olarak çalıştığını hiç düşünmüş müydünüz? Bakın bu tablo eğitimin içindeki o temel gerilimi çok net bir şekilde özetliyor. Bir yandan mevcut kültürü ve değerleri yeni nesillere aktararak bir koruyucu rolü üstleniyor ama öte yandan da toplumun gelişmesi, değişmesi için yenilikçi, sorgulayan bireyler yetiştirmesi bekleniyor. Bu da onun değiştirici rolü. İşte bu ikisi, yani gelenek ve yenilik, sürekli bir çatışma halinde. Eğitim sistemi de sürekli bu dengeyi bulmaya çalışıyor.
Peki, eğitimin bu karmaşık ikiyüzlü yapısını nasıl daha iyi anlayabiliriz? Hangi gözlükleri takmalıyız? İşte burada iki önemli disiplin devreye giriyor: Eğitim felsefesi ve eğitim sosyolojisi. Biri bize olayının idealini, diğeri ise gerçeğini anlatıyor. Eğitim felsefesi işin hayal kuran idealist tarafı diyebiliriz. Şu soruyu sorar: Eğitim ne olmalı? Mükemmel bir dünyada eğitimle neyi başarmak isterdik? İnsanları nasıl daha iyi, daha bilge yapardık? İşte bu büyük vizyonunu, o ulaşılması gereken nihai hedefi felsefe belirler. Eğitim sosyolojisi ise sahaya iner ve peki gerçekte ne oluyor diye sorar. O harika idealler var ya, işte sosyoloji onların pratikte nasıl işlediğine, nerelerde aksadığına bakar. Ve işte o zaman az önce konuştuğumuz o gizli işlevler ortaya çıkar. Statü verme, sosyal kontrol, hatta bazen var olan eşitsizlikleri devam ettirme gibi. Yani sosyoloji bize madalyonun pek de parlak olmayan diğer yüzünü gösterir. İşte bu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, yani hayaller olmadan gerçeklik anlamsızlaşır, gerçeklikten kopuk hayallerse havada kalır. Eğitimin idealleri ve sahadaki gerçekleri birbirinden ayrılamaz bir bütündür. Ve işte sistemin belki de en büyük çelişkilerinden birine geldik. Bize sürekli ne diyorlar? Objektif düşünün, eleştirel olun. Çok güzel. Peki objektif düşünmenin en temel aracı nedir? Felsefe. Ama gelin görün ki bu en temel aracı eğitim sisteminin ilk basamaklarında pek de görmüyoruz. Bu size araba kullanmayı öğretip direksiyonu vermemek gibi bir şey, değil mi? Sistem en temel vaatlerinden birini yerine getirmekte zorlanıyor. Peki, tüm bunları konuştuk. Resmi hikayeyi, gizli gündemi, felsefeyi, sosyolojiyi, hepsini bir potada erittiğimizde en tepeye, eğitimin o tek ve nihai amacına ulaşıyoruz. Nedir bu amaç? İşte bütün bu çabanın, bütün bu sistemin varması gereken en son durak bu. Kendini gerçekleştirme. Belki kulağa biraz havalı bir laf gibi geliyor ama anlamı o kadar basit ve o kadar derin ki, İçimizdeki o eşsiz potansiyeli sonuna kadar kullanabilmek. Eğitimin asıl amacı bize sadece bir diploma ve meslek kazandırmak değil, kim olduğumuzu keşfettiğimiz ve bu dünyaya nasıl bir iz bırakabileceğimizi anladığımız bir yolculuk sunmaktır. Yani aslında olay bir tür ortaklık. Sistem size bir sahne kurar, ışıkları yakar, elinize bazı araçlar verir, sosyal ve ekonomik hayata karışmanız için kapıları aralar ama o sahneye çıkıp kendi oyununu oynamak, o araçları alıp kendi eserini yaratmak, işte bu tamamen bireyin kendisine kalmış bir şeydir. Ve bu yolculuğun sonunda soruyu size bırakıyorum. Şöyle bir dönüp kendi hayatınıza, okulda geçirdiğiniz o yıllara bakın. Aldığınız eğitim sizin içinizdeki o en yüksek potansiyele ulaşmanızı gerçekten sağladı mı? Bu sorunun cevabı sadece size ait.